Yakışıklısın sen. En büyüğümüz tabii ki sensin.
Ceyda, telefonun nerede?
Bu tarafa doğru azıcık gelebilirsiniz. Sıcak ama beş dakika idare edeceğiz.
Dayım nerede?
Özge.
Sana çalıyor Efendim anne.
Burada. Videoyu çekiyorum da oradan çek.
Resim çekiyor.
Şimdi sevgili misafirler, bu gençlerimizin evliliğe ilk adımı olan bu nişan merasimine <clears throat> bunları yalnız bırakmadığınız için, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Her iki tarafa da, iki aileye de
Çok şey yapmaz.
mutluluklar diliyorum. İnşallah bir önceki gece söylediğimiz cümlelerimiz geçerlidir. Bu çocuklarımız bu evliliğin ilk adımında nasıl böyle kırmızı kurdeleyle kenetlemişlerse inşallah bu kırmızı kurdeleyle sonsuza kadar giderler diyorum. Ve kurdeleyi kesiyor.
Makas.
Makas küflenmiş be.
Biraz kör gibi görünüyor ama kesecek tutturuyorum da korkuyorum ha.
Kesmiyor. Kesmeye ki baksana.
Kesmiyor evet.
Kesen makas gelmiş.
Sen benim şu makası abi kesemedin. Ey
B'yi getir.
Öyle
B'yi getir.
Abi kesemedim makası.
Alayalım. Bismillah. Kesiyor değil mi?
Buraya takacağım baba.
Yok fark etmez. Öbür tarafa da fark etmez.
Masaya değil buraya. Sen ver ver.
Onu keser sonra bıçak. <laughs>
Peki hayırlı olsun.
Etken satışında atarım.
Bir tane iğne yok mu?
Efendim?
Bir tane iğne yok mu?
Sati. Abla istersen tepsiye koyuver.